Kur'an'ın anlaşılmasına dair bazı öneriler. Kur'an'ın doğası gereği anlaşılır olmak zorunda olduğunu asla aklımızdan çıkarmamalıyız. Keza Kur'an'ı anlayamayız anlayışının sapkın bir anlayış olduğunu, Kur'an'ı anlamamızın önündeki en büyük engel olduğunu bilmek zorundayız. Allah'ın bizimle konuşmasıdır. Kur'an, Allah'ın bizimle konuşmasıdır. Bize sahip çıkıp yardımcı olmasıdır. O bakımdan Kur'an okurken Allah'ın bizimle konuştuğunu asla unutmamalıyız. Allah'la bağlantı kurmanın en iyi yolu Kur'an okumaktan geçmektedir. Allah'la bağlantı kurmak insanın imanını arttırır ve insanı yanlış yapmaktan korur. Bu nedenle her gün mutlaka Kur'an çevirisi okumalıyız. Aklın kitabıdır. Akla hitaptır. Kur'an'ın muhatabı da, konusu da insandır. Kur'an bilim kitabı değildir. Kur'an, bilimin değil, aklın dilini kullanmaktadır. Akla dönüşmeyen vahiy imana dönüşmez. Onun için kendi aklıyla iman etmeyenin, kendi aklıyla inkar edenden çok da bir farkı yoktur. Kur'an okuyan herkes kendi aklıyla okumalıdır. Kendi aklını devre dışı bırakıp başkasının aklıyla okuyan, Allah'la değil, başkasıyla konuşmuş olur. Ortalama bir aklın anlayacağı düzeydedir. Kur'an, sözcüklerin yalın ve basit anlamlarıyla yetinerek sözcüklerde derin ve gizemli anlamlar aranmamalıdır. Bir sözcüğün binlerce anlamının olduğu yalanına kanmadan sözcükten en yalın şekliyle ne anlaşılıyorsa o yeterli görünmelidir. Kur'an, bilgi kitabı değil, yaşam kitabıdır. Kur'an, bilgi kitabı değil, hayat kitabıdır. Onu bilgilenmek için değil, yaşamak için okumalıyız. O hayatla bağlantı kurulmaksızın anlaşılmaz. Okuduğumuz her ayetin hayatla bağlantısını kurmaya çalışmalıyız. Böylece anlaşılır olduğunu da görmüş oluruz. Kur'an'ın dili insan dilidir. Kur'an, doğal olarak gönderildiği toplumun dilini kullanmıştır. Yani Arapçadır. Dille ilgili dikkate almamız gereken hususlardan birisi de şudur. Kur'an'ın kullandığı dil, o günün aktüel dilidir. Bu bakımdan kimi sözcüklerin zaman içinde anlam değişikliğine uğramış olabilme ihtimali dikkate alınmalı, varsa bu tarz sözcüklerin semantik tahlili yapılmalı ve sözcüğün kök anlamı dikkate alınarak gerçek anlamı tespit edilmelidir. Örneğin riba, takva, ilah, zikir, veli, salat ve benzeri o günkü toplumda hangi anlama sahipti, şimdi de aynı anlamı koruyor mu diye bakılmalıdır. Birkaç çeviri karşılaştırılarak okunmalıdır. Yapılan çevirilerde genellikle çeviriyi yapanların inanç ve görüşlerinin etkisiyle kimi sözcüklerin anlamlarının bilerek değiştirilmiş olabileceğini, bazı kimselerin Allah'ın dediğini demek yerine kendi düşüncelerini Kur'an'a söyletmeye çalışabileceği göz önünde bulundurulmalıdır. Onun için de birkaç çeviriyi karşılaştırarak okumakta büyük yarar vardır.
Öncelikle bizi doğrudan ilgilendiren ayetlere odaklanılmalıdır. Kur'an'da öncelikle doğrudan bizi ilgilendiren ayetlere odaklanmalıyız. Doğrudan bizi ilgilendiren ayetleri mutlaka anlarız. Zaten bizim için önemli olan doğrudan bizi ilgilendirip ilgilendirmediğidir. Şayet bize hitap etmiyorsa, yani bizden bir şey istemiyorsa onu anlamak zorunda değiliz. Ve eğer bizden bir şey istiyorsa o zaman ne demek istediğini, bizden neyi istediğini muhakkak anlarız. Örneğin, yalan söylemeyin, haram olanı yemeyin, hırsızlık yapmayın, infak edin, dürüst olun, iyilik yapın, cömert olun, sözünüzde durun, Allah'a eş koşmayın, zayıfların ve kimsesizlerin yanında yer alın, zulme ve kötülüğe karşı mücadele edin, Allah'tan başka hiç kimseye boyun eğmeyin gibi. Ayetlerin muhatabı biziz ve Allah'ın bize vermiş olduğu akıl, göndermiş olduğu mesajı anlamamız için yeterlidir. Aklı verenin de, mesajı gönderenin de Allah olduğunu unutmamalıyız. Aklı, kendisine gönderilen mesajı anlamamakla itham etmek, aslında Allah'ı suçlamak demektir. Müslüman kimdir? Müslüman olmak nedir? Yaşamında İslam'a yer vermediği, onu hiçbir eyleminde dikkate almadığı, hiçbir duyarlılığı olmadığı ve varlığını önemsemediği veya buyruklarına değer vermediği, kurallarına uymadığı halde yalnızca söz olarak kendisine Müslümanım demekle bir kimse Müslüman olmaz. Zira her şeyin olduğu gibi Müslüman olmanın Allah'ın belirlediği olmazsa olmaz koşulları vardır. Bu koşullara uymayan, onları yerine getirmeyen bir kimsenin kendisini Müslüman görmesi onu Müslüman yapmaz. Müslüman olmanın en başat koşulu, kişinin Allah'a ve kitabına iman etmektir. İkinci koşulu da bu inanış biçiminin Allah'ın belirlediği şekilde olmasıdır. Yani hiç kimsenin ben istediğim gibi inanırım deme hakkı yoktur. Bir kimsenin inancı Allah'ın kitabında belirlediği şekilde olmadıkça onun bir değeri yoktur. Yaşama dönüşmeyen inancın tıpkı doğru olmayan inanç gibi Allah'ın yanında bir değeri yoktur. Örneğin okula kayıt yaptırmak tek başına yeterli değildir. Öğrenci olmak için okula, öğrenime devam etmek de şarttır. Tıpkı bunun gibi yalnızca inanmak da tek başına yeterli değildir. İnanıyorum demekle inanç gerçekleşmez. İnancın gerçekleşmesi için inanılan şeye nasıl inanılması gerekiyorsa öyle inanmak ve yaşama geçirmek gerekir. Müslümanlığın öngördüğü koşulları yerine getirmek gerekir. Bu değerlendirme doğrultusunda kendisine Müslümanım demelerine rağmen İslam'la ilgisi olmayanları üç gruba ayırabiliriz.
İslam'ı bilmeyenler veya yanlış bilenler, yani hakla batılı birbirine karıştıranlar, münafıklar, görünürde ve sözde inanmış veya kabul etmiş görünenler, inançlarını pratiğe dönüştürmeyenler, yaşamını İslam'a göre belirlemeyi amaç edinmeyen ve bu amacı gerçekleştirmek için çaba harcamayan bir kimsenin, inancının buyruğu olarak yaptığı bütün işler geçersizdir. Ne var ki her Müslümanın inancında samimi olmada ve inancını hayata geçirmede farklılıklar olabilir. Hatta mümin bir kimse bazen günah olan bir eylemi yapabilirken, başka bir mümin de takvada öncülük yapabilir. Bu bakımdan Müslümanın kimi zaman hata yapması, günah işlemesi onun Müslüman olmasını ortadan kaldırmaz. Ancak bir Müslümanın günahında ısrarcı olması ve günah işlemeyi alışkanlık haline getirmesi onu mücrim yapar. Günümüzde çok garip bir durumla karşı karşıyayız. İslami kuralları geçersiz ve gereksiz saydığı halde, İslam'ın bir kısmını çağ dışı gördüğü halde, İslam'ı yeterli ve akılcı bulmadığı halde yine de Müslüman olduğunu söyleyenler var. Bu durumun nasıl bir çelişki olduğunu sorgulamak adına Müslümanlığı ve Müslümanı tanımlamak gerekmektedir. Müslüman olmak nedir? Müslüman olmak veya Müslüman sayılmak herkese göre değişen bir şey midir? Bunun kendine özgü bir tanımı, kendine göre koşulları yok mudur? Elbette ki vardır ve bu zorunlu olarak olmalıdır zaten. Peki Müslümanın tanımını ve Müslüman olmanın koşullarını kim belirleyecek? Bunun yanıtı Allah'tan başka kimse olamaz, değil midir? Tabii ki Allah'tan başkası olamaz. Bu gerçekliğe rağmen yine de Müslümanlığı herkesin istediği gibi belirlediği bir durumla karşı karşıyayız. Müslüman olmanın koşulları Allah'ın kitabında en ince ayrıntısına kadar belirlenmiştir. Bir kimse Müslüman olup olmadığını Allah'ın kitabında yapılan tanıma bakarak değerlendirmek zorundadır. Şimdiye değin yapılan Müslümanlık tanımlarının yetersiz veya yanlış oluşu ve dileyenin dilediği gibi anlamasına neden olduğu için kendilerini Müslüman olarak tanımladıkları halde Kur'an'daki İslam'ı bilinçsizce reddedenler bulunmaktadır. Bir karşılaştırma yapacak olursak, dinini Allah'a özgü kılarak ona kulluk yapmayı yaşamının amacı olarak gören de Müslümanım diyor. Allah'ın yanı sıra mürşit, şeyh, evliya, alim, mezhep, cemaat, tarikat ve benzeri birçok kişi veya kurumu ilah edinen, yaşamını onların kendi yanlarından uydurdukları dinlere göre düzenleyen, hevasına tabi olan da. Allah'ın kitabına uymayı Müslümanlığının esası sayan da, kitaba sözde bir saygı duymanın ötesinde onunla ilişkisini tamamen kesmiş olan da. İslam en mükemmel yaşam biçimidir diyen de, İslam'ın günümüzde geçerli olmadığını söyleyen de. İçinde bulunduğu hayatı İslam'a uygun kılma mücadelesi veren de, yaşadığı İslam dışı hayatı benimseyen, hatta onu İslam'a karşı korumaya çalışan da. Küfre rıza küfürdür diyen de, küfre rıza gösteren de.
Dine ait doğru ve yanlışı ancak Allah'ın kitabı belirlemelidir diyen de, bidat ve hurafeleri din edinen de. Kur'an'ın öngördüğü şekilde inanan ve yaşayan da, mürşidinin, şeyhinin veya cemaatinin öngördüğü şekilde inanan ve yaşayan da. Veli olarak Allah yeter diyen de, Allah'la kendi arasında tayin ettiği aracıları veli edinen de. Mürşit Kur'an'dır diyen de, insanları mürşit edinen de. Rehber Kur'an'dır diyen de, biz Kur'an'ı anlayamayız, bize büyüklerimizin, alimlerimizin, şeyhlerimizin dedikleri yeter diyenler de. Allah'tan başka şefaat edici yoktur diyen de, Allah'tan başka şefaatçileri olanlar da. Peki bu kadar zıt kutupların hepsinin Müslümanlık olması mümkün olmadığına göre Müslümanlık hangisi? Yanlışlık nerede? Kuşkusuz ki İslam'da değil. Yanlışlık İslam'ı kaynağından öğrenmemekten, Müslümanlığı doğru bilmemekten veya hevasına uydurmasından kaynaklanmaktadır. Maalesef kendisine Müslümanım diyen birçok kimse İslam'ı gerçek anlamıyla bilmemektedir. Geleneksel kültürde yer etmiş, bütün yanlışların başı veya başlangıç noktası olarak görülen batıl bir inanıştan başlayarak bu konuyu açıklamaya çalışalım. Şimdiye değin Müslüman olmakla kendisini tanımlayanların büyük bir çoğunluğu, La ilahe illallah sözünü söyleyen ve kabul eden herkes Müslümandır yalanıyla aldatıldı. İyi niyetle ortaya konmuş olsa da, ilk bakışta doğru gibi algılansa da, sonuçta nasıl bir yanlışın ve sapmanın altyapısını oluşturduğunu, Müslümanın doğru tanımı yapıldığında ortaya çıkmaktadır. Müslüman, Allah'a eş koşmadan inanandır. Kur'an'ı inancının ve hayatının ana belirleyicisi olarak görendir. İslam'ı sadece inanılan bir şey değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi olarak benimseyendir. Kur'an'ın değerlerini hayata egemen kılmanın mücadelesini verendir. İsmi ne olursa olsun, İslam'a karşı olan bütün sistemleri ve düzenleri reddetmeyi, Allah'a olan kulluğunun gereği olarak sayandır. Dinini ve kulluğunu Allah'a özgü kılandır. Din adına ortaya çıkan bidat ve hurafeye dayalı aracıları, veli, şeyh, mürşit ve benzeri gibi ilahlaştırmayı şirk sayandır. Nebinin nasıl yediğini, içtiğini, nelerden hoşlandığını değil, ahlakını ahlak edinmeye çalışandır. Onun İslam'ı nasıl yaşadığını, baskı ve zulme karşı nasıl mücadele verdiğini örnek alandır. Kur'an'a göre Müslüman olmanın iki boyutu vardır. Biri itikadi, teorik boyut, diğeri ameli, pratik boyut. Müslümanlık yalnız inanmakla yetinmeden ibaret değildir. Teori ve pratik birbirini tamamlar. Biri olmadığı zaman diğeri de bir değer ifade etmez. Müslüman sayılmada sözde inanmanın bir önemi yoktur. Hayatı Kur'an'ın ilkelerine göre düzenlemeyi benimsemeden, istemeden, bütün nitelikleriyle yani dinde tek hüküm koyucu olmada, helal ve haramı belirlemede, rızk vermede, kullukta ve benzeri Allah'ı birlemeden Müslüman olunmaz.
Müslüman yalnız şehadet getirmekle değil, Kur'an'ın tamamından sorumludur. Kur'an'ın tamamına muhataptır. İslam'ın şartı yalnızca 5 değil, Kur'an'ın tamamıdır. Teoride Müslüman olmak yetmez. Teoride Müslüman olan bir kimse, pratikte de Müslüman olmadıkça Müslümanlığının bir geçerliliği olmaz. Kur'an, gösterdiği yoldan gidenleri kurtuluşun yollarına ulaştıracağını, onları karanlıklardan aydınlığa çıkaracağını ve onlara ebedi hayatlarında cennete gideceklerine dair söz vermektedir. Kur'an'ın dışında hiçbir yol sahibini cennete götürmez. Cennet, Kur'an'a göre inanmanın ve yaşamanın karşılığıdır. Kim ki cenneti istiyorsa Müslüman olmalı, kim ki Müslüman olmak istiyorsa Allah'ın kitabında gösterdiği yoldan gitmeli ve o yolun dışındaki bütün yolları reddetmelidir. Yani bir kimse hem Müslüman hem de başka bir düşüncenin, görüşün benimseyeni olamaz. Hem Allah'ın yolunu hem de insanların kendi yanlarından uydurdukları yolları gidilebilir yol olarak göremez. Böyle yapanlar ya sapkın ya da münafıktırlar. Müslümanlık, herkesin işine geldiği gibi anladığı, tanımladığı ve uyguladığı bir din değil, Kur'an nasıl istiyorsa öyle inanmak ve yaşamaktır. Müslüman, İslam'ı bir bütün olarak benimseyen ve ona göre yaşamak isteyen kimsedir. İslam bir bütündür. O bütünlüğü parçalara ayırmak ve bir kısmını kabul edip bir kısmını yok saymak, dinden çıkmak demektir. Böyle yapan bir kimse günde binlerce kez La ilahe illallah da dese hiçbir yararı olmaz. Yalnızca La ilahe illallah demekle Müslüman olunmaz.